Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Speakerman nasıl yapılıyor onu göstereceğim. İlk bu karakteri alıyoruz. Boyunu böyle çok büyük oldu. Şimdi küçültüyoruz. Şu kadar yapıyoruz. Geliyoruz buraya. Şimdi bunu alıp kafaya sokuyoruz. Buraya gelip bu değil de pardon. Bu arada yeni güncelleme geldi, robot güncellemesi. Buradan şu kıyafeti giydirip altında pantolon nasıl bu muydu ya? Herhalde yok ya, bu değildi. Bunu koyuyoruz. Pardon, bunu koyuyoruz. Ve bu. Böyle bunu yaparsınız. Ulan nerede şunlar, bir duymadım gitti. Böyle şeyler de. Bu arada şimdi de bunun titanını yapacağız. Bu sefer tabi bunu çıkartıyor. Bu oyun geyiği tutuyor. Allah aşkına. Gerçekten bu oyun herhalde geyiği tutuyor. Bunu alacağım ondan. Pardon, dışarıda bir tane çocuk bağırıyor. Ya diye. Onu yapması imkansız bu oyunda artık. Oyun çünkü geyiği tutuyormuş. Neyse bari biz de kamera titanı yapalım. Yani internet kapalı nasıl reklam oluyor. Burada birazcık zor olacak bunu yapmak. Yapmasam da olur aslında. Tamam, yenisini yapacağım. Yanlışlıkla hop zamanı yavaşlat, bunu eski haline çevir. Çok mantıklı şeyler oluyor şu an. Yeniden bunu çıkar. Hop. İnşallah inşallah oraya belki edit yapabilirim. Bunu alıyorsunuz. Ya da düzgün kameraman yapalım ya. Al size. Dümdüz kameraman.
Tamam dedi. Heh. Bir şey söyleyeyim mi? Oyun iyice kötüleşmiş ya. Oyun eski alın size bedavaya <laughs> verdi. Birazcık tuvaletimi yapayım. <laughs> Hatta tuvalette yapalım şöyle. Sen de mi boksçu oldun be? De oyun iyice şey yapmış. Ya geyiği şey yapmış gitmiş. Şöyle tuvaletimi yapayım. Çok güzel oh ya dedim ya. Oh. Oh tuvaletimi yapayım. Oh. Oh. Oh gibi tuvalet hemen kafa atayım. Nam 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 çok lezzetli. Neyse şunu atalım. Bu da yeni gelen güncellemede bu. Hepsi şurada. Bu niye pembe? Şimdi bakın ne yapacağım. Bir dakika. Bu inşallah kız değildir. Şu mavi olanlar da erkek değildir. Çünkü tam tersi o zaman. Aralarına bunlardan koy. Oldu. İşte oldu. Neyse. Bu videonun da sonuna gelelim. Tamam. Şunlar niye patlamadı? Hala patlamadılar ya. Demek ki bunlar ölümsüz robot. O zaman yanlarına. Hayır, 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 hayır. Düşmeyin. Bir yap. Şimdi şöyle koyak. Şunu şuradan.
Ya ben ona basmıyorum. Heh, hop. Durdur zamanı. Zaman durdurmak istiyorum ben. Heh. Hop. Vallahi bir şey söyleyeceğim. Bu her şeyi bozdu ya. Patlamayı engelleyelim. Patlama engellendi. Şurada son bir tane koyalım da. Nükleer bombamız şimdi. Şu sileceğim. Yine buna bir şey olmadı. Neyse, bu video bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Canım cidden o kadar uçuyorsun bak. Bu kadar sen. Tamam, sen de uzaya gittin. Evet, oyuncu. Neyse, bir oyun. Var. Bu arada TV Man güncellemesi de geldi. Onu göstermeliydim. Heh, şimdi onu çökertiyoruz arkadaşlar. Doğru olmadı. Bari biz birazcık daha koyalım. Onu çökerteceğiz. Ya istemiyorum, gerek yok. Heh. Evet arkadaşlar, oyun çıkıyor. Evet, çöktü oyun. Oyun şu ah evet, oyun gitti. Bakın oyun gitti. Ne düşünüyorum diyorsanız oyunu çökertmeyi başardım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.